Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren haberleri sizlerle paylaşacağım. Onun öncesinde sizden haseten özel bir ricam var. Hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna basınız. Bu bizim için çok çok önemli. Bu videonun, bu haberlerin özellikle yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza ulaşması için, haberdar olması için YouTube'un böyle bir algoritması var. Yani YouTube diyor ki videoyu izleyen kişilerin abone olması gerekiyor. Bunun yanı sıra videoyu beğenmesi gerekiyor ve bir de yorum yapması gerekiyor. Sizden ricam şu, lütfen videomuzu beğenin, abone olun ve bu anlatacağım konularla ilgili yorum da yapabilirsiniz. Ben yorum yapmak istemiyorum diyorsanız bize destek olmak için yorum bölümüne bir nokta işareti bile koysanız bu çok çok önemli. Desteğinize ihtiyacımız var. Bu konudaki anlayışınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'dan üzücü bir haberle bültene başlıyoruz. Almanya'nın başkenti Berlin'in Neukölln semtinde meydana gelen bir yangın neticesinde maalesef bir vatandaşımız hayatını kaybetti. yedi çocuğu ve eşi de yaralandı. Bakalım detaylar neler? Neukölln semtinde Türk ailenin yaşadığı müstakil evde meydana gelen patlamada anne hayatını kaybetti. Baba ve yedi çocuğu ise yaralandılar, hastaneye kaldırıldılar. Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinden göç eden bir Türk ailenin evinde bu facia yaşandı. Evde meydana gelen patlama birçok camın kırılmasına neden oldu. Olay yerine itfaiye ekipleri ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye yetkilileri patlamanın evin oturma odasındaki kombiden kaynaklanabileceğini belirtti. İlk emareler bu yönde. Patlamanın ardından çıkan yangın ise kısa sürede kontrol altına alındı. Berlin İtfaiyesi söndürme çalışmalarına seksen altı personelinin katıldığını ifade etti. Olay sonrası yapılan açıklamada annenin patlama sonucu yerinde hayatını kaybettiği, yani patlama sırasında kombinin olduğu yerde olduğu ifade edildi. Baba ve yedi çocuk yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Yetkililer babanın ve çocuklarının birinin durumunun ağır olduğunu ancak hayati tehlikelerinin bulunmadığını bildirdi. Polis olayla ilgili soruşturma başlatırken itfaiye yetkilileri yangının kombiden kaynaklanan patlamayla başladığına dair ciddi bulgular bulduklarını ifade ettiler. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yaralılara da Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Kahramanmaraş'ta başlayan hikaye beş bin dört bin beş yüz kilometre ötede Almanya'nın başkenti Berlin'de son buldu.
Ne diyelim? Çok acı bir olay. Allah rahmet eylesin. Sıradaki haberimiz yine Almanya'dan. Belçika'dan Almanya'ya gelen sahte kimlikle, belgelerle Almanya'ya gelen bir Türk yakalandı. Köln-Bonn Havalimanı'nda sahte Belçika belgeleriyle yakalanan Türk vatandaşı anında sınır dışı edildi. Ayrıca hakkında sahtecilik soruşturması da açıldı. otuz üç yaşındaki Türk vatandaşı görevlilere Belçika pasaportu gösterdi. Ancak belge üzerinde yapılan ilk incelemelerde bir tutarsızlık olduğu belirtildi. Belgede sahtecilik şüphesi üzerine detaylı kontrol yapıldı. Yapılan araştırmada kişinin üzerinde gerçek bir Türk kimliğinin yanı sıra sahte bir Belçika ehliyeti ve sahte bir Belçika kimlik kartı bulundu. Federal polis şüpheli evrakları delil olarak toplarken adamın üzerindeki başka belgeler de arandı. Belgelerin sahte olduğunun kesinleşmesiyle birlikte olayın sadece sınır ihlaliyle sınırlı olmadığı belirtildi. Polis ekipleri sahte belgelerle ülkeye giriş yapmak isteyen yolcunun Almanya'ya girişine izin vermedi. Aynı gece Köln-Bonn Havalimanı'ndan Türkiye'nin Antalya kentine geriye gönderdi. Arkadaşlar, şu konunun altını çizmek istiyorum izninizle, bakın. Özellikle beni Türkiye'den izleyenlere. İltica etmek, yasa dışı yollarla bu topraklara gelmek dönemi bitmiştir arkadaşlar. Türklerin ilticalarının yüzde doksan dokuz nokta dokuzu reddediliyor. Sakın ola ki insan kaçakçılarına güvenip inanıp elinizdeki avucunuzdaki son paraları da vermeyin. Sizden üç kuruş alacaklar diye söylemedikleri yalan olmayan bu insan tacirlerine asla itibar etmeyin. Bu ve benzeri her gün mağduriyetler duyuyoruz ve görüyoruz. Evini satan, arabasını satan, bankadan kredi çeken, kredi kartından para çekip bu insan kaçakçılarına veren ve ardından da buralara gelince iltica ettirilen, iltica kamplarında, mülteci kamplarında kalan, mağdur olan, sonu belli olmayan, aylarca çok büyük sıkıntılar çeken, keşke gelmeseydim, dizlerimi kırıp evimde otursaydım, bak bu kadar açık konuşuyorum diyen binlerce kişi var arkadaşlar. İltica kamplarında, mülteci kamplarında insanlık dışı bir muameleyle karşılaşacaksınız. İnsan kaçakçıları sanki çok büyük bir maharetmiş gibi sizi iltica ettiriyorlar. Etmeyin. Bakın benim anlattıklarımı da lütfen yanlış anlamayın. Bu topraklara gelip perişan olmayın diye anlatıyorum. Eğer gelecekseniz dil bileceksiniz. Mesleğinizi belgelendiren, mesleği yaptığınıza dair tüm resmi evraklara, belgelere sahip olacaksınız. Gelmeden önce işinizi bulacaksınız. Bu topraklarda akrabanız bile olsa size belirli bir dereceye kadar yardımcı olabilir. Geriye kalan kısmında yalnızsınız. Dil yoksa, mesleğini belgelendiremiyorsan senin bu topraklarda işin yok kardeşim.
Bak bu kadar anlatıyorum çünkü bizim özellikle Instagram hesabımızdan bu ve benzeri konularla ilgili sorular alıyorum. Vatandaş bize yazıyor. Şu oldu, bu oldu, nasıl çözeriz, şunu yaparız. Bu topraklara geldikten sonra, yollara çıktıktan sonra geri dönüşü zor oluyor. Paranız gidiyor, psikolojiniz gidiyor. Sadece para da değil. Geride bıraktığınız insanlar var, onların mağduriyeti var. Yani elinizde, avucunuzdaki eğer son bir paranız varsa kaçak göçek yollardan, dağlardan, taşlardan bu topraklara, Avrupa'ya ya da başka bir ülkeye gitmek için kullanmayın. Çok mağdur var arkadaşlar. Beni mülteci kamplarından izleyenler olduğunu biliyorum. Yazın yaşadıklarınızı, yasa dışı yollarla bu topraklara gelenlerin yaşamış oldukları mağduriyetler neler, bunları ifade edin. Yazın ki birilerine en azından yardımcı olalım bu vesileyle. Hukuk dışı hiçbir yola tevessül etmeyin arkadaşlar. Siz bir Afgan değilsiniz, siz bir Pakistanlı değilsiniz, Iraklı değilsiniz, İranlı değilsiniz. Siz Türkiye Cumhuriyeti'nin asil evlatlarısınız. Buraya gelip sokaklarda perişan olmak için yollara çıkmayın. Ben gördüğüm zaman inanın çok üzülüyorum. İnsanlar ne yapacakları belli değil. İltica ediyorlar. Arkadaşlar, Alman mahkemeleri kabul etmiyor. Bakın bir örnek vereceğim izninizle. Geçen hafta Avusturya'da Suriyeli birinin ilticası reddedildi ve sınır dışı kararı verildi. Neden biliyor musunuz? Mahkeme ne dedi? Kardeşim dedi, senin ülkende savaş bitti. Aynı durum Almanya'da da geçerli. Suriyelilere diyorlar ki hayır, kabul etmiyoruz diyorlar. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nden geldiğin zaman senin zaten hiçbir şansın yok ilticanın kabul edilmesi için. Zaten neler söyleyerek iltica ettiğinizi az çok biliyorum. Bir sürü hikayeden masallar anlatıyorsunuz. yüzde doksan dokuz nokta dokuzu zaten reddediliyor. Bekliyorsun iltica kamplarında aylardır ne olacağını bilmeden büyük soru işaretleriyle. Yapmayın güzel kardeşlerim. Özellikle genç kardeşlerime söylüyorum. Gelmek hakkınız. Daha iyi bir hayat yap, yaşamak sonuna kadar hakkınız. Size saygı duyuyorum ama dil bilmeden, mesleğini belgelendirmeden, iş bulmadan yapmayın bunları. Bakın bir konuda daha uyaracağım. Birileri size çıkın çıkın gelin diyor olabilir. İnternet sitelerine yönlendiriyor olabilir. yüz elli iki yüz euro işte oraya üyelik ücreti vesaire istiyor olabilirler. Paranızı da vermeyin kardeşlerim. Bu ilanlar, iş ilanları zaten her yerde Almanca açık olan ilanlar bir yazılımla kendi sitesine çekiyorlar bunları. Yapmayın arkadaşlar. Paranızı vermeyin diye söylüyorum. İlla yollara çıkacağım, düşeceğim diyorsan da Allah işini gücünü rast getirsin diyorum. Benim söyleyecek başka bir sözüm yok. Değerli izleyicilerimiz, Avrupa'da enteresan bir olay daha meydana geldi. Fransa'dan şimdiki haberimiz. Fransa tarihinde bir ilk. Fransa eski Cumhurbaşkanı Nicolas Sarkozy suç örgütü kurmaktan yargılandığı davada beş yıl hapis cezası almıştı. Sarkozy bugün hapse girdi. Sarkozy sabah saatlerinde Paris'teki La Santé cezaevine girdi. Eski Cumhurbaşkanı bu cezaevinde on bir metrekarelik tek kişilik bir hücrede tutulacak. Hapse girmeden önce X'teki sosyal medya hesabında son paylaşımında Sarkozy, bugün eski bir cumhurbaşkanı değil bir masum hapse atılıyor yorumunu yaptı. Sarkozy'nin pasif yolsuzluk, kamu fonlarının zimmete geçirilmesini gizleme ve yasa dışı kampanya finansmanı suçlarını işlemediğine hükmeden mahkeme, eski Cumhurbaşkanını suç örgütü kurmaktan beş yıl hapse mahkum etmişti. Sarkozy karara itiraz etse de mahkeme kararın niteliği gereği temyiz süreci sonuçlanmadan hapse girmesi kesinleşti. Evet değerli izleyicilerimiz, bir adaletsizlik, bir hukuksuzluk varsa Sarkozy değil Markozy de olsa hukuk işletilmeli. Ancak Fransa'daki bu olayın ben siyasi bir olay olduğunu düşünüyorum. Siyasi bir karar olduğunu düşünüyorum. Bu olay da bize şunu hatırlatıyor. Avrupa'da da olsan, dünyanın başka bir yerinde de olsan siyasetin olmadığı bir yer yok. Her kim ki adalet var vesaire var diyorsa vardır da ne derece var? yüzde yüz adalet var mıdır? Bu da büyük bir soru işareti. Değerli izleyicilerimiz, size bir hatırlatmada bulunacağım. Videomuzun başında ifade etmiştim. Lütfen kanalımıza abone olunuz. Lütfen yorum yapınız ve bir beğeni yapınız. Bu bizim için çok çok önemli. Daha fazla vatandaşımıza ulaşmak için bunu sizlerden rica ediyorum. Ücretsizdir. Abone olmak, üye olmak, bir nokta işareti bile koymak ücretsizdir. O nedenle sizin desteğinizi bekliyoruz. Beni gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle birlikte mutlu yarınlarınız olsun. Hoşça kalın. İstanbul'da ev, iş yeri, ofis satmak, kiraya vermek artık çok kolay. İstanbul'daki gayrimenkullerinizi satmak ya da kiraya vermek için en doğru adres House Point.